Dördüncü
Ben sizinle bilmiyorum, sizinle eğlenmeyi seviyorum ya.
Oho ho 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 ho.
Muhammedcan şarkıyı söyle. Söyle.
Görmedim deme bana bana.
Bu kaşar başka kaşar.
Sofranın başında günah ya ama.
Kim arıyor la beni?
Ben sana çıkını arıyorum.
Bak. Herkes baktı vallahi Osman.
Kim aramış söyle.
Hakan.
Vallahi değil.
Mıçke.
Değil.
Kim?
Arkadaşlar.
Amcık.
Bak.
Muhammedcan çok küfür ediyor. Ağzına otu sokarım vallahi.
<laughs> Götünü sokayım sana.
Gel buraya. Al gel.
Ya şımarmayın yemeğin başında.
Ya maydanoz maydanoz. Maydanoz. Al.
Buna bir daha bir şey almayacağım Osman.
Ha.
Al la.
Yemin ediyorum.
Al oğlum. Şerefsiz.
İstemiyorum.
Niye? Ne hayır?
Oho.